21 Şubat Dünya Ana Dil Günü, yani bugün ki 21 Şubat 1952'de Bengal Dil Hareketi'nin düzenlediği gösteride Pakistan polisinin şiddet kullanması sonucu öldürülen ana dilde eğitim hakkı için sivil bir gösteri yapılırken korkunç bir şiddetle, polis şiddetiyle karşılaşıp öldürülen 4 Bengal öğrencinin anısına bu 21 Şubat 1952 tarihinde gerçekleşen bir hadise. Onların anısına dünyanın en büyük örgütü olan Birleşmiş Milletler Örgütü'nün, Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın 21 Şubat 1999 tarihinde, yani o hadiseden takriben 47-48 sene sonra aldığı kararla Dünya Ana Dil Günü olarak ilan ettiği ve 1999 yılından beri her 21 Şubat'ta, ki 21-22 sene oluyor, Dünya Ana Dil Günü olarak kutlanan bugün de bunun dünyaya yönelik ilanını gerçekleştiriyoruz bugün. HezKurd olarak, Kürtçe Dil Hareketi olarak. Bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Başta Birleşmiş Milletler, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve dünyanın saygın devletleri, ülkeleri, onların yönetim organları, işte devlet başkanları, cumhurbaşkanları olmak üzere onlara yazdığımız, ilettiğimiz, tabii İngilizce ve Fransızca tercüme ettirerek, İngilizce ve Fransızca halleriyle gönderdiğimiz bir metinle ana dilde eğitim istediğimizi ve bunun tabii fıtri ve demokratik bir hak olduğu, toplumsal bir hak olduğu, bunun doğuştan gelen fıtri bir hak olduğu, siyasi, ideolojik veya daha değişik bir sorun olmadığını, bunun insani bir mesele olduğunu ve en doğal olan hakkımızı talep ettiğimizi 15 Şubat'ta başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmak üzere ve hükümeti olmak üzere Türkiye'ye, İran'a, Suriye'ye, Irak'a ilan ettiğimiz gibi bugün de başta Birleşmiş Milletler Teşkilatı ve Avrupa Birliği olmak üzere bütün dünya ülkelerine ilan ediyoruz. Bu çok kutlu bir mücadeledir Ferit Bey. Yani HezKurd, Kürtçe Dil Hareketi, bunun tabii içinde biz varız diye demiyoruz bunu. Bizden kaynaklanan bir güzellik değil bu.
Biz zaten bu hareketin sadece hizmetkarıyız. Şu açıdan kutlu bir mücadeledir. Siyasi, ideolojik hiçbir amacı yoktur. Tamamen sivil bir mücadeledir. Şiddet, efendim terör ya da işte başka türlü toplum, yani toplumun huzurunu bozacak, toplumun şeyini bozacak hiçbir şey yoktur. Siyasi polemiklerle alakası yoktur. Siyasi bir gayesi yoktur. Böyle bir ajandası yoktur. Üç tane ilkemiz vardır. Yani üç tane hedefimiz vardır Kürtçe Dil Hareketi olarak. Bizim tek derdimiz bu üç şeydir. Bunun dışında, bu üç madde dışında dördüncü bir maddemiz, dördüncü bir ilkemiz yoktur. Bunlar nelerdir? Bir, Kürtçenin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ikinci resmi dili olması. Ki bugün Türkiye'de Kürtçe dediğimiz zaman yani küçük bir azınlığın konuştuğu bir dilden bahsetmiyoruz. Milyonlarca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının konuştuğu bir dilden bahsediyoruz. Yani bunun konuşulması bile ayıpken maalesef gasp edilmiş bir haktır, inkar edilen bir haktır, verilmeyen bir haktır. Biz bunu ısrarla istiyoruz. İkincisi, ikinci hedefimiz, amacımız, ilkemiz Kürtçe ana dilde eğitim. Yani Kürtçe ders değil ya da Kürtçenin öğretilmesi değil. Kürtçe olarak ana dilde eğitim. İlkokuldan üniversiteye kadar bunu talep ediyoruz. Üçüncü ilkemiz de malumunuz olduğu üzere 100 yıldan fazla bir geçmişi olan bir asimilasyon politikası gerçeği var ülkemizde. İşte 1915 yılından başlayarak bu yer isimlerinin değiştirilmiş olması, yani Türkçe olmayan yer isimlerinin değiştirilip haritadan silinip masa başında işte 3-5 paşanın eline kalem kağıt alarak kendi zevklerine göre, kendi kafalarına göre uyduruk Türkçe isimler verdiği gerçeği var. Türkiye'de <clears throat> 12.211'i köy ismi olmak üzere 28.000 coğrafi isim değiştirilmiştir. 1915'te başlayan, sonra 1922 yılında devlet politikası olarak sistematikleştirilen, 1925 Şeyh Said kıyamından sonra hızlandırılarak arttırılan, 1957 yılında da işte Genelkurmay Başkanlığı'nın, Milli Eğitim şeyinin, Ankara Üniversitesi Dil ve Coğrafya Fakültelerinin bir araya gelerek oluşturduğu at değiştirme ihtisas komisyonu vasıtasıyla bizzat devlet eliyle yürütülen ve nihayet en sonunda 12 Eylül darbesinden sonra da hızlandırılıp netekim tamamlanan bir asimilasyon politikası süreci var. Böyle bir gerçeği var. Bu yani 12.211'i köy ismi olmak üzere 28.000 yer isminin değiştirilmiş olması, yani o köylerin gerçek isimleri, o şehirlerin gerçek isimleri hangi dillerdedir bunlar? Bunlar tabii sadece Kürtçe değil. Kürtçedir, Lazcadır, Gürcücedir, Ermenicedir, Arapçadır, bizim Rumca olarak bahsettiğimiz Yunancadır ve vesaire, Türkmencedir, farklı dillerdedir. Biz bu gerçek isimleri hangi dilde olursa olsun, çünkü bütün diller bizim inancımıza göre Allah'ın ayetleridir. Yani bizim dil onların dil, biz böyle bir şey kabul etmiyoruz. Bütün insanlık ailesi, biz bir aileyiz. Bütün insanlar kardeştir. Her ulusun, her milletin, her ırkın konuştuğu dil bizim dildir. Çünkü insanlığın dilidir. İnsanlığın konuştuğu bir dildir. Bizim diller veya düşman diller veya diğerlerinin dilleri diye bir anlayışa sahip değiliz. Dolayısıyla üçüncü maddede bu yer isimleri konusunda Kürtçe veya Kürtçe değil ayrımı gözetmeden bütün eski isimlerimizi geri istiyoruz ki ben bu üçüncü maddeyle alakalı olarak Türkiye kamuoyunun malumudur. Yani bunun mücadelesini 30 yıla yakındır veriyorum. Bu isimleri bir araya toplayan ilk kitap da bana aittir. Adını Arayan Coğrafya. 2 yıl boyunca bölgeyi ve işte bugün Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi olarak adlandırılan bölgeleri 2 yıl boyunca ilçe ilçe gezerek hazırladığım bir çalışmaydı. İnternetin olmadığı bir zamanda. Yani istediğiniz bilgiye oturduğunuz yerde ulaşamayacağınız bir zamanda genç bir üniversite öğrencisiyken işte oradan buraya geldik. Yani Kürtçe Dil Hareketi'ne geldik. İnşallah güzel bir adım attık. Yani halkımıza, milletimize, dilimize, ülkemize, vatanımıza faydalı olmanın çabası için.
Evet.